100 bin liramız var. Sırada 200 bin lira değerindeki 9. soru var. Nerede olsa varlığını gösteren kimse unutulmaz anlamına gelen atasözüne göre hangisi kaybolmaz? A. Çıngıraklı koyun. B. Çıngıraklı yılan. C. Çıngıraklı deve. D. Çıngıraklı köpek.
Ben bir düşüneyim Oktay Bey.
Soruyu istersen tekrarlayalım.
Nerede olsa varlığını gösteren kimse unutulmaz anlamına gelen atasözüne göre hangisi kaybolmaz? Çıngıraklı yılan gibi geliyor bana ama.
Hepsinin sonunda bir kaybolmaz ekle bakalım.
Çıngıraklı yılan kaybolmaz, çıngıraklı köpek kaybolmaz, çıngıraklı deve kaybolmaz, çıngıraklı yılan kaybolmaz bence. Çıngıraklı koyun kaybolmaz daha mantıklı ama. Şimdi koyunu kaybetmemek de önemli ya.
Ve deve de önemli.
Ama koyunlar, deve kocaman hayvan görürsünüz. Koyun o kadar kaybolunca bulması kolay da değil. Nerede o anlamına gelen atasözüne göre hangisi? Göre. Olsa varlığını gösteren kimse unutulmaz. Böyle sorularda bilmeme şansım yok gibi hissediyordum. Buraya gelmeden önce de biraz bakmıştım. Böyle tak diye cevap veririm diye düşündüğüm bir soruda biraz <laughs> düşüneceğim. Hiç duymadım bu arada daha önce atasözünü. Çıngıraklı yılan kaybolmaz. Çıngıraklı yılan genelde böyle halalar, yengeler için falan söylenir ya.
Çok ayıp ama.
Ama <laughs> genel bir kavram diye söylüyorum.
Çok ayıp ama bak şimdi bütün akrabaların sana yani ne demek istedin diye buradan ayrılır ayrılmaz telefonlar başlayacaksın. Sen ne demek istiyorsun?
Aksini düşünmesinler falan diyormuşum. <laughs> Neyse koyuyorsun.
Böyle şeyler aile içinde kalır. <laughs> Böyle televizyondan söylenir mi?
Daha iyi değil mi Oktay Bey böyle komple duyurmak?
Allah Allah.
Çıngıraklı yılan kaybolmaz gibi geliyor bana ama. Siz ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Ben halalara, teyzelere karışmıyorum.
Nerede olsa varlığını gösteren kimse. Nerede olsa varlığını gösteren kimse. Yılan böyle sanki daha... Yani aile üzerinden gideceğim ama işte onlar da unutulmuyor ya bir türlü yılanlar. Neyse tamam, girmiyorum oraya hiç.
100 bin liram var. Cevap vereceğim dersen ve yanlış cevap alırsak 50 bin lirayla gidersin. Doğru cevap verirsen 200 bin liran olur ve 300 bin liralık soruyu açarız. Ama yok ya ben bunun içinden çıkamıyorum. Bence galiba bu kadar yeter dersen 100 bin liraya gidersin Sakarya'ya.
Nerede olsa varlığını gösteren kimse unutulmaz.
Bir hedefin var mı kazandığın parayla?
Var aslında ama tabii bu jokerleri kullandıktan sonra hedefime ilerlemek oldukça zor olacak gibi duruyor.
Ne mesela? Ne mesela?
Hedefim biraz büyük bir hedef Oktay Bey.
Ne gibi?
Biyonik kol istiyorum aslında.
Biyonik kol.
Evet.
O konuda bir şey konuşmadık. Konuşmak istersen.
Tabii doğuştan aslında 7 kardeşiz, 6. çocuğum. Akraba evliliği ya da başka bir durumdan kaynaklanan bir şey değil.
Öbür kardeşlerinde yok.
Hepsi sağlıklı. Hatta annem 44 yaşında küçük kardeşimi dünyaya getirdi. O da çok sağlıklı, 14 yaşında. Ben biraz takdiri ilahi kısmındayım olayın.
Evet.
Yani yapacak bir şey.
Biyonik kol.
Biyonik kol bayağı masraflı. 2 milyonu geçkin bir ücreti var.
Öyle mi? Öyle mi?
İstanbul'da merkezleri var. Amerika'da var. Amerika'dakiler çok daha güzel, çok daha işlevsel.
İşlevsel.
Evet.
Protez bir koldan daha işlevsel.
Çok daha işlevsel.
İstediğini yaptırabiliyor yani sana.
Tüm eklemlerinizi oynatabiliyorsunuz. Yani o beni inanılmaz çekiyor.
Evet, galiba gördüm. Evet. Denedin mi hiç?
Deneme, nerede deneyeceksiniz yani?
Ay ne bileyim ben gel yaptırmak, almak istiyorum deyince denetmiyorlar mı işte böyle bir şey diye yani.
Yok, kişinin uzvunun büyüklüğü falan orada bir önemli bir etmen.
Ona göre mi oturtuluyor?
Aynen. Ölçü falan aşaması oluyor. Zaten ürün belli. <laughs> Efsane bir şey bu. O filmlerdeki gibi, mekanik filmlerdeki gibi bir kol. Görsel olarak zaten kılıfı falan yapılıyor. Hepsine yapılıyor diye biliyorum en azından. Yapılmasa da çok güzel durduğunu düşünüyorum. En azından burada bir tamamlayıcı parça var. Bu şekilde çünkü
Kaç firma var bunu yapan? Var mı birkaç tane?
İstanbul'da bir tane firma var bulduğum ve görüştü. Başka bulamadım galiba.
Belki bizi seyrediyorlardır.
Bir de zor diye biraz açıkçası Oktay Bey üstünde durmadım. Zor bir tutardı. Onu toplamak falan.
Ama tabii teknoloji o kadar çok ilerliyor ki Belgizar. Yani onlar da artık böyle hani çok pahalı olan şeyler yavaş yavaş teknoloji ilerledikçe daha ucuzlamaya başlıyor.
Evet. Birkaç ay önce mesaj göndermişler fiyatlar arttı diye.
Arttı diye.
Evet.
Tersini mi düşünmeye başlamışlar?
Hiçbir fikrim yok ama böyle bilgilendirme mesajı geldi. Kendileriyle görüştüğüm için olsa gerek.
Evet, belki seyrediyorlardır seni şimdi.
Belki de bir sürpriz gerçekleşebilir, bilmiyorum.
Belki de çünkü çok uzun süre böyle bilgi vermişlerdi bu konu hakkında. Yani ilgiliydiler açıkçası.
Bu biyonik kolu yapan veya getiren firma eminim bu konuyla ilgilenecektir.
Biyonik. Belki aslında bazı üniversitelere, araştırma üniversitelerine falan da bu konuda mailler gönderdim. Hani çünkü icat ettikleri mi diyeyim, ürettikleri ürünü denemek için bizim gibi engellere ihtiyaç duyabiliyorlar. Bu tarz çalışmalar yapılan üniversitelere mail falan gönderdim. Pek bir dönüş alamadım ama.
Ama kendinde çok barışıksın bu meseleyle, öyle çok da fazla.
Ben çok barışığım kendimle.
Yani o meseleyi çok kafaya takmış gibi yaşamıyorsun sanki.
Zaten sadece görsellik olarak. Yani zorluğu yok.
Evet. Hı.
Yıllardır yalnız yaşıyorum zaten.
Hı.
Herhangi bir hayati anlamda zorluğu yok hayatta, gün içinde. Ama işte görsellik.
Evet.
Belki de bazı hisleri deneyimleme merakı da. Çünkü ben şey falan, şu yaptığınız hareketi <laughs> falan çok merak ediyorum.
Olabilir.
İki elle şaklama falan. Böyle çok değişik meraklarım var.
Yaptırırız sana, ayıp ediyorsun ya, yap.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hı?
<laughs> Çok sağ ol.
Evet, dönelim soruya.
Evet.
Ne diyorsun?
Ben bura bırakmak istemiyorum.
Bence de sanki bulabilecekmişsin gibi geliyor bana.
Cevap vermek istiyorum.
Varlığını gösteren kimse unutulmaz anlamına gelen atasözüne göre hangisi kaybolmaz? Kaybolmayacak bir şeyden bak. İstersen bu kaybolmazı biraz altını çizerek.
Deve büyük. Kaybolmama ihtimali çok daha yüksek. Diğerleri ona nazaran daha küçük. Onların kaybolma riski var. Çıngıraklı deve demek istiyorum galiba ben şu an. Çünkü kaybolmaz. Deve kaybolmaz ya. Eğer anlamıyla örtüşecekse evet. Çıngıraklı deve son kararım. Olmazsa da hayırlısı olsun. <laughs> Uzun sürdü.
Evet. Güzel. Cesaretlice bir yaklaşımdı.
Teşekkürler.
200 bin liramız var.
Güzel para. Borcu kapatırım.
Borç da mı var?
Oktay Bey, yıllarca yalnız yaşamak kolay mı?
<laughs> Borç ne kadar?
<laughs> Buna yakın. Kapatıyor sayılır.
Neye yakın? Bu paraya yakın mı?
Evet evet.
Tamam canım, hiç olmazsa.
Kapatıyor sayılır.
Hiç olmazsa bununla kapatacağız.
En azından artık birikim yapmaya başlayabilirim.
En azından evet, yani hiç olmazsa borçtan kurtuluruz.
ATV'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.